Selam arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için bugün ünlü oyuncumuz Erkan Meriç'in en güzel ve tatlı karelerini toparlayarak sizler için sunmaya devam ediyoruz. Umarız ki burada Erkan Meriç'in gelmiş geçmiş en güzel ve baş döndüren karelerini severek izleyeceksiniz. Bunun için bizler de Erkan'ın kendi Instagram hesabından hayranları ve fanları için paylaştığı en güzel gelmiş geçmiş karelerini, tatlı şirin karizmatik paylaşımlarını sevenler için toparlayarak sunuyoruz. Burada gördüğünüz gibi Erkan Meriç'in en güzel ve karizmatik karelerinin paylaşımcısı ve yapımcısı kendisi birbirinden anlamlı paylaşımlar yapmaya devam ediyor. Umarız ki sizler için toparlayarak paylaştığımız bu kareleri severek izleyeceksiniz ve Erkan Meriç'ten gelen tüm kareleri sizler için paylaşacağız. Buyurun izleyin arkadaşlar. İyi seyirler.